Yıllardır soruyoruz, yazıyoruz ama cevap veren yok. Bu alana yaptırdığımız Atatürk'ün Selanik'teki doğduğu ev nerede? Çöpe mi attınız? Çıkın açıklayın. Efendim bu gördüğünüz yer Yunus Emre Kültür Merkezi ve onun sağında gördüğünüz yerde zamanında Gürol Soylu'ydu bu inşaatların başında. Düşük yoğunluklu hizmet alanı olarak ayırdığımız 2087 metrekare bir yerdi. 2009 yılında burada Ataköy ismini Atatürk'ten alıyordu. Ama Ataköy'de bir tane Atatürk heykeli yoktu. Ahmet Bahadırlı döneminde, ben o zaman Ataköyler Derneği de başkanıydım ve Ataköy Gazetesi'nde sahibiydim. Görüştük, dedik ki başkan böyle böyle Ataköy'de bir tane Atatürk heykeline ihtiyacımız var. Ataköy'de bir Atatürk heykeline ihtiyacımız var. Bir de Atatürk'ün Selanik'teki doğduğu eve ihtiyacımız var. Yapar mısınız dedik. Tabii dedi, memnun olurum dedi. Çok da hoşuma gider dedi. Ve nerede yapalım tartışması sırasında dedik ki bizim zamanında Yunus Emre Kültür Merkezi'nin yanında 2087-2058 metrekare düşük yoğunluklu hizmet alanı diye ayırdığımız bir yer vardı. Oraya yapabiliriz. Geldik, yeri gördük. Ahmet Bahadırlı Atatürk heykelini yaptı. Selanik'teki Doğu Ev'in çok büyük bir modeli yapıldı. Ve yıllarca biz onun bakımı hizmetini de biz yaptık. Sonra 2009 yılının Ağustos ayında bir baktık, bu 2058 metrekare, 57 metrekare yeri TOKİ ihaleye çıkarıyor. Kısa bir araştırma yaptık. Bu ihaleye Bakırköy, Kızılay Bakırköy Şubesi girecek. İhale evrakları elimize geçtiğinde öyle bir ihale evrakları, ihale şartnamesi hazırlanmış ki tamamen kişiye özel bir şartname. Başka kimse bu ihaleye giremeyecek. Bakırköy Belediyesi o zaman Ateş Ünal Erzen ihaleye girmek istedi. Ben de ihale günü oradaydım. Hatta basın mensubu olarak beni de almamaya kalktılar ama girdik tabii içeriye. Bakırköy Belediyesi'ni ihaleye sokmadılar. Bakırköy Kızılay Şubesi'ne ihaleyi verdiler. İhale binlik ve 5000'lik planlarda, hem Büyükşehir'in yaptığı hem Bakırköy Belediyesi'nin yaptığı planlarda Atatürk heykeli ve Atatürk'ün Selanik'teki Doğu Dev'in maketi parsel içinde değerlendirme kaydı var. Ancak şimdi biraz sonra göreceksiniz, yapılan bina tamamen yasa dışı. Bina şöyle planlara göre iki katlı olacak. Altta da İki tane, iki katlı da otopark olacaktı. Bunlar ne yaptılar? 4 kat aşağı indiler. Su çıkınca 3 kata düşürdüler. Çekme mesafelerine uymadılar. Önden 5 metre, yanlardan ve arkadan 3'er metre olması gerekiyor. Uzmanların ifadesi zaten bu şartlara uyulsaydı burada 500 metrekare bir bina yapılması gerekiyordu. Şimdi dolayısıyla dünyanın hiçbir yerinde tarihi eserlerin yanında inşaat yapılmıyor. Hatta olan inşaatlar da kaldırılmaya çalışılıyor. Bütün bu uyarılarımıza rağmen ve onlara biz buradan 800 metre aşağıda Eski Dostlar Parkı ile Ataköyler Evi'nin yanında 14 dönüm bir araziyi mahkeme kararı almış ve Bakırköy Belediyesi'ne mal etmiştik. Dedi ki gidin oraya yapın. Daha büyük bir yer yapın. Hatta onun yanına bir de burada sağlık ocağı da yapabilirsiniz gibi konuştuk. Şimdi bu arkadaşlar yani Kızılay Bakırköy önce burasını tıp merkezi yapmaya kalktılar. Sonra huzurevi yapmaya kalktılar. Sonra kreş yapmaya kalktılar. En sonunda yani ne yaptıkları belli değil. Hep değişiklik isimler adı altında geçti burası. Şu anda bina duruyor. Bizim tek isteğimiz şu. Ha, bu arada enteresandır. Mahkeme devam ederken Bakırköy Belediye Başkanı Bülent Kerimoğlu makamında Ali Rıza Mete ve bizim İş Adamları, İnsanları Derneği Başkanı Salim Yılmaz olmak üzere bunlara resim de çekerek ruhsat verdi. Şimdi bizim söylediğimiz şu. Bizim bu bina bir kere yapılmaz. Tamamı kaçak. Gerekli savcılarımızı da göreve davet ediyoruz. Bizim Ataköy'de yaptırdığımız ve koyduğumuz Ahmet Bahadır tarafından yapılan, yerleştirilen Atatürk'ün Selanik'teki doğduğu ev nerede? Çöpe atıldığını biliyoruz. Kim yaptı bunu? Lütfen açıklasınlar.